iki bin yirmi iki yılı içinde gram altın fiyatı için bin dört yüz elli T L rakamını sık sık dile getiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bugünkü kritik gün geldi, hazır mısın başlıklı yeni videosunda bugün Fed'in vereceği karara dikkat çekerek yatırımcıya altın fiyatı için uyarılarda bulundu. Memiş bir aydır Fed kararına dikkat çekerek altın fiyatları için uyarı yapıyordu. Memiş iki bin yirmi iki yılında uzun vadeli pozisyonların korunmasına dikkat çekiyor. Ons altının bin dokuz yüz altmış iki bin dolara, gram altın fiyatının ise bin dört yüz elli T L'ye kadar yükselebileceğini düşünüyor. Altın fiyatları için kendi kanalında konuşan İslam Memiş, bugünkü güncel altın yorumuyla bir kez daha altın yatırımcısını uyardı. İslam Memiş, altın dolar paritesini önemsiyorum. bin liranın üstünden gram altın alanlar, ben bu fiyatlar çökecek dediğimde sen bilmiyorsun diyenler, gülenler kaybetti. Şubat ayında gram altın, gram gümüşte dolar T L kurunda düşüş öngörüyorum. Öngörümü devam ettiriyorum dedi. Memiş dolar kuru içinde yükseliş beklediğini söyleyerek şunları söyledi. Doların değer artışını bekliyorum. Dolarda on üç altmış, devamında ise on üç seksen bekliyorum. on üç altmış beş kritik direnç seviyesi. Bu seviye yukarı yönlü kırılırsa on üç seksen, buradan tekrar trendler olabilir. Altın fiyatları için dev bir tahminde Bank of America analistleri tarafından yapıldı. Analistler altın fiyatı için yükselişin devam edeceğini belirtti. Michael Whitmer, enflasyonun bir kısmı yerel faktörler tarafından yönlendirilirken tedarik zincirindeki bozulmalar da dahil olmak üzere birçok faktör de oyunda. Ayrıca Fed'in tepki fonksiyonunun değiştiğini de not ediyoruz. Düşen enflasyon, istikrarlı ekonomik büyüme ve istikrarlı piyasaların eşlik ettiği kademeli artışlar A B D para politikası için ideal senaryo olabilir. Ancak bu zorlu bir yol, hata riski yüksektir ve artan borsa volatilitesi altın dahil güvenli limanları destekleme eğilimindedir dedi. Ekonomist Tuna Kaya da altın fiyatları için yükseliş öngördüğünü söylemişti. Kaya, gram altın fiyatı rekor seviyeleri işaret ediyor. Dolar T L paritesinde yaşanan gelişmeler gram altın fiyatlarını da tetikliyor. Tuna Kaya da bu duruma dikkat çekerek iki bin yirmi ikide gram altın fiyatı için iki bin lirayı, iki bin yirmi üç yılında ise üç bin liranın gözlemlenebileceğini belirtmişti. Commodity Futures Trading Commission'un verilerini inceleyen analistler kritik altın tahminlerini paylaştı. T D S analistlerinin altın yorumu şöyle. Mevcut haliyle enerji fiyatlarındaki son keskin artış göz önüne alındığında piyasadaki birçok kişi reel faizlerin büyük satışları teşvik edecek kadar yükseleceğine inanmadığı için fiyatlar bin sekiz yüz kırk doların üzerine çıktı. Önümüzdeki hafta altının mevcut bin sekiz yüz otuz dolar seviyesinin yakınında tutunmasını ve pozisyonların longlara doğru hareket etmesini bekliyoruz.